Aa, bir günde daha girdik ya. Madene gitmem lazım benim. Ha arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Aha elmas mı? Şansıma bak. Çok güzel bir başlangıç. Şurayı kıralım. Arkada kalıyor maden ya. İki elmas alınca sandığıma koyayım. Bunu da harcarım yakında zaten yani. Bana yetmez elmas. İki elmas yani güzel elmastır da. Şurası benim elmas sandığım, bütün elmaslarım bitti. İki elmas buldum. Arkadaşlar başka bir şeyler yapalım. Odunlar bulmaya çalışacağım. Odun kıracağım biraz arkadaşlar. Yanıma bir şeyler yapmam lazım yani, eşyalar. Et yiyeceğiz birazdan arkadaşlar çünkü yani. Yemek daha yeni yiyeceğimiz lazım yani. Baltayla şöyle bir koyacaksın kafasına ölecek arkadaşlar bence. Yani arkadaşlar fakiriz ama zengin olmaya çalışıyorum yani bölümlerde. Olmak zor yani arkadaşlar. Kaç yıldır çalışıyorum. iki yıldır çalışıyorum, hala bu köyde zengin olamadım ya. Kendi köyüm arkadaşlar. Ömer, Ömer Yiğit köyü. Yani biraz saçma köydür. Ee, yani kendi köyümü yaptım. Biraz okulum var. Okulumu gezdireyim ama benim okulum değil. Hocam yok bugün. Bugün okulda yok. Tatil. Pazar günü bugün. Bakın arkadaşlar burada böyle oturarak böyle oturarak çok fakir bir şey ama burada da akıllı taktığımız, burası da hocamızın masası. Hocamız da biraz oturuyor şöyle. Yani arkadaşlar böyle bir şey olamaz yani. Zengin olunmaz. Ha, şurada da fidan var. Fidan da şuraya ekelim. Evimiz güzel mi arkadaşlar? Şöyle yani çok önemli bir evim var. Ben bu evi çok seviyorum ben. Evimde zaten öyle bir şeyler yok. Yani fırınımız var. Craft'imiz var. Bir de sandıklarımız var yani. O kadar yani. Yatak da var, unutmayın yani. Bunları çevirmem lazım arkadaşlar. Çevirdim bunları. Ne yapacağız? Kendimizi buraya bir yer yapmamız lazım arkadaşlar yani. Bir yer yapacağım ben buraya. Bura paralı kalma yeri. İnşallah bu hocamın evi. Hoca bana para verecek. Hocam bugün göremeyeceksiniz. Ama diğer bölüm hocamız var. Diğer bölüm güzel bir bölüm olabilir. Yani. Şöyle bir hocamız ev istemişti. Para da vereceğim demişti. Hı. Şöyle. Şöyle bir ev olur yani.
Böyle bir yani, yani hocam yani siz de biraz yani büyük ev istemezsiniz diye düşünüyorum. Aha, böyle güzel ev olur ya. İkili kapılı olur, bizde de yaparız. Ama odunumuz çok az yani hocam. Yani burada beni inşallah duymuyordur çünkü okulda beni zaten herkes fakir. Ben fakirim, onlar herkes zengin arkadaşlar yani. Herkes zengin ama ben fakirim sadece arkadaşlar. Ben mi fakir oluyorum sadece yani. Şöyle arkadaşlar. Ya bu hocamızın evine ayağı zormuş ya. Yani hocamız zaten evini tahtadan istedi. Benim topraktan yaptığım gibi istemiyor. Oha! Ağaç üstüne ağaç diyorsunuz ha. Buraya gidersek. Evet yani. Ya uzun işimiz var ya bugün yani. Hocamız ev istedi. Onu yapacağız, bunu yapacağız. Böyle bir uzun şey yaparız. elli altı tane yine oldu. Arkadaşlar yani böyle bir ev yeter yani. Biraz çatısına yetmesi var ya, sinirlenirim, hoca da yapsın onu yani. Hangi kaç para verecek yani. Para veriyor size yani. Ben param bol olursa ondan diyeceğim fakir sus diyeceğim. Ben sizden daha zenginim diyeceğim. Bu bölüm belki para çöpleri arayıp yani. Bunun arkasına hocam belki para gömmüştür. Onları alırım var ya. Onlar da belki ben bakacağım birazdan okulun arkasına. Belki bir şey vardır yani arkadaşlar. Belli olmaz. Ama arada sırada koymuyor yani. Evini ben dizmeyeceğim, o kendisi dizecek zaten. Evinin modelini zaten kendisi yapıyor, ben yapmıyorum. Akşam oluyor ya yavaş yavaş. Okulun etrafını aramam lazım. Okulun etrafını şu hepsini yapayım da.
Kapı oluyor bununla. Hızlı yapmam lazım çünkü karanlık olmaya başladı. Ya hocam alın sizin eviniz ya. Ben hemen okulun etrafına. Şurada burada fazla kalan bunları kırayım da var. Yakarız bunu evde. Şu arkalarda. Ah. Yani burada farklı bir blok var ama ben buna inanmıyorum ben. Şu altına doğru kazacağım. Burada bir altına doğru kazsam ya. Kazmayla bak hocam. Hocam bir şey söylemem lazım. Aynı yeri yapmam lazım arkadaşlar. Bu sandıkta ne vardır yorumlara yazın ilk başta izlemeden. Şu an yani yorumları yazmayı bekliyoruz. Hmm. Zengin oldum herhalde. Yorumları yazın arkadaşlar. Şimdiden yazın çünkü neden? Baktığımızda hemen yazarsınız ama sakın bakmayın. Bakıyorum arkadaşlar sandığa baksam mı ya? Bir uyuyayım arkadaşlar. Öyle siz yorumlara yazarsınız zaten. Okulunu kıracağım hocanın ya. Okuldan atılmayız inşallah. Hızlı uyumam lazım. Sesini kısma. Hızlı uyumam lazım yani. Çık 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 hızlı hızlı uyu. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Hızlı uyumam lazım. Hızlı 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 çıkın çıkın çıkın. Neler vardır arkadaşlar çok merak ediyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın yani. İzlemeden yorumlara yazın yani. İnşallah hazine bulmuşumdur hadi ya. Arkadaşlar biraz beklesem ya. Açayım mı ya? Çok meraklıyım ya. Açtım. Oha. Oha. Oh. Oh my god. Hocamın paralarına bak ya. O kadar zengin ki. Kendine bir tane villa yaptırırsın bunlarla ya. Ben kendime nedir zırh yapabiliyorum. Nedir her şeyi yaparım ben. Çünkü her şeyim bol. Gidip bunları hemen eve bırakmam lazım. Hemen eve bırakmam lazım. Zengin oldum. Senin evin artık benim olacak. Ev benim emeğim. Evim kötü olacak ama param bol olacak. Ev altmış dört elması gördüğünüzde zaten şaşırır yani. Ev için altmış dört elmas vermeyeceğim tabii. otuz iki vereceğim ama. Ama yani altmış dört fazla olur yani ben. Ben beş dakikada yaparım evi. Orada kafaları ben evimin önüne açacağım. Evimin içlerini asacağım. Yani asabildiğim gibi asacağım ya. Burada değildi değil mi? Evet. Giriyorum. Çıkın. Zengin oldum.
Hemen kendime biraz yapacağım arkadaşlar. İstiyorum. Bütün kafaları dağılmış gitmiş kaç para bunlar arkadaşlar. Biliyor musunuz yani? Kendime netherite yapacağım. Hızlı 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 hızlı. Bir de altmış dört tane koymuş bundan bundan. Ne yapalım altmış dört ya. Ya teker teker kaybediyor herhalde şeyleri. Hadi bakalım. Elmaslarımızı alalım. altmış dörtlük elmas. Bütün her şeyi yapacağız şimdi. Giyindi değil mi? Aa, ama hocam ben ne sizin için yapamıyorum. Ama diğer bölüm bunun diğer geçidine gitmem lazım arkadaşlar. Şunları bırakayım arkadaşlar. Yani bu bölümde böyle sonuna geldik. Zengin olarak sonuna geldik. Bu videoyu sevdiğiniz bu kanal çok güzel bir kanal olacak. Ana doğru, biz bir kırk tane daha elmas almamız lazım. Neden diyorsunuz da? Hmm, böyle böyle. Balta kaldı sadece, baltayı da hızlı bir şekilde yap. Kürek yap. Kürek yap. Ay, kürek yapamadım. Nasıl yapılıyordu kürek? Evet ya. Kılıcımız olur. Kazma yapmamışız ama bir şey olmaz ya. Bu bölümde böyle bir sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.